Ergün Diler. Faili biliyoruz. Kuzey Kafkasya'da bulunan Rusya'ya bağlı Dağıstan Cumhuriyeti'nde silahlı kişiler iki kilise, bir sinagog ve bir polis kontrol noktasını hedef aldı. Derbent ve Mahaçkale kentlerinde düzenlenen saldırılarda on dokuz kişi hayatını kaybetti, beş saldırgan öldürüldü. Saldırılar sonrası Dağıstan'da üç gün yas ilan edildi. Peki neler oluyordu? Kim kime ne mesaj yolluyordu? Amaç neydi? Gelin birlikte hatırlayıp ilerleyelim. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore, buradaki görevi biter bitmez M I sekizin başına getirildi. Önemli bir karardı. Moore da başarılı bir isimdi. Yaptıkları ortadaydı. Moore, İngilizlerin istihbarat başkanı olduktan sonra ilginç bir şekilde açıktan Rusya'yı hedef alan açıklamalar yaptı. Çekinmedi. Rusya'yı ekonomik ve demografik açıdan gerileyen bir güç olarak tanımladı. Çok etkili bir isim olduğu için cevap Rus istihbaratından değil, doğrudan Putin'den geliyordu. Moore'u acemi olarak değerlendiren Rus lider, Moore işinde henüz yeni, biraz deneyim kazanacak. Neden umursayalım, neden endişelenelim, ona hayatını yaşamasını ve Rus-İngiliz ilişkilerini daha fazla bozmamasını tavsiye ediyorum dedi. Hatırlanacağı gibi İngiltere ile Rusya'nın arası Ajan Skripal ve kızı Yulia'nın zehirlenmesi olayında oldukça gerilmişti. Tabii bu büyük kavganın küçük bir sahnesiydi sadece. Devam. Biraz geriye dönelim. yirmi iki Mart akşamı Moskova resmen sarsılıyordu. Crocus City Hall adlı konser salonunu basan saldırganlar ortalığı kan gölüne çeviriyordu. yüz otuz dokuz kişi hayatını kaybederken yüzden fazla kişi de yaralı olarak kurtulmayı başarıyordu. Saldırı sosyal medyadan yayınlanıyor, infial meydana geliyor, Kremlin en acı akşamlarından birini yaşıyordu. Saldırı Rusya'yı derinden etkiliyor ve arka plana seyahat başlatılıyordu. Durum kritik olduğu için Rus istihbaratının başındaki isimler açık ve net konuşuyordu. Gizli kapalı mesajlar yerine doğrudan kurguyu ilan ediyorlardı. Kurgucularla birlikte. F S B direktörü Bortnikov, kanlı baskından sonra varlığınızı kanıtlamak için ne yapılması gerekiyor? Arka planda sabotaj ve terör eylemleri yapılması gerekiyor ki hem Ukrayna istihbaratı hem de İngiliz istihbaratı yöneticilerinin hedeflediği şey budur. Amerikan istihbarat servisleri de bu konuyu birçok defa konuştu diyordu.
Zaten ortada IŞİD diye bir hayalet vardı. Her taşın altından onlar çıkıyordu. Crocus City Hall baskınından bir süre sonra Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Bağımsız Devletler Topluluğu Güvenlik Kurumları ve Özel Servisler Başkanları Konseyi toplantısı gerçekleştirildi. Rusya Dış İstihbarat Servisi S V R Direktörü Sergey Narışkin orada açık net ifadelerle gerçek savaşı anlattı. Özellikle Avrasya'nın karıştırılmak istendiğinin altını çizdi. İslam'la terörü yan yana getirmek isteyenlere de değinen Narışkin, sözde İslami aşırıcılığın kökeninde Anglo-Saksonlar yani İngiliz istihbarat servisleri olduğu iyi biliniyor. Özellikle de M I altı, Müslüman Kardeşler oluşumunu siyasi mücadelelerinde terörist yöntemler kullanmaya yönlendirdi, dedi. El-Kaide ve IŞİD gibi terörist örgütleri Amerika ile İngiltere'nin yönettiğini deşifre etti ve hala kullandıkları da bilinmektedir açıklamasını yaptı. Rusya Dış İstihbarat Servisi Direktörü Sergey Narışkin'in açıklamaları Moskova'daki sarsıcı Crocus City Hall saldırısından sonra geliyordu. Bu açıklamalardan önce de Rus istihbaratı rotayı değiştiriyor ve Dağıstan'a iniyordu. Rusya Federal Güvenlik Servisi F S B, Dağıstan Cumhuriyeti'nde düzenlenen operasyonda yabancı ülke vatandaşı dört kişiyi ele geçiriyordu. Bu kişilerin Crocus City Hall saldırısının faillerine finansman ve silah temin ettiği anlaşılıyordu. Ele geçirilenlerden biri Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'den Moskova bölgesindeki Mıtişi kentine silah getiriyordu. Baskında kullanılan silahların adresi Mahaçkale'ydi yani. F S B Direktörü Bortnikov, Crocus City Hall saldırısıyla ilgili konuşurken, Amerikalılar bize bilgi verdi diye arada kalan bir açıklama da yapacaktı. Crocus City Hall saldırısının üzerinden on gün geçmeden Dağıstan'da dört önemli isme ulaşan Rus istihbaratı arka planı çözüyordu. Ancak bu yetmiyordu. Aradan iki ay geçmeden Crocus City Hall'u kana bulayan güç, adamlarının yakalandığı yerde yine Putin'e ve Rusya'ya meydan okuyordu. Kilise ve sinagoglarla birlikte polis merkezleri hedef alınıyordu. Kremlin'e doğrudan hiçbir şeyi çözemezsiniz, buna izin vermeyeceğiz, canınızı yakmaya devam edeceğiz diyordu. Mesaj buydu. Burada önemli olan Rusya'nın durduğu yer, takındığı tavır, gizli açık içinde bulunduğu ittifaktı. Aslında Pasifik'ten Orta Doğu'ya, oradan da Avrasya'ya uzanan hattaki tüm mücadele biçimleri küresel egemenlik içindi. Detaylara bakıldığı için anlaşılması zor oluyordu, kabul. Ancak Rusya Amerika ile yan yanaydı. Buna itirazı olanlar, Çin'in önünü açmak isteyenler Rusya'yı kenara almak istiyordu. Bu nedenle göreve gelir gelmez Richard Moore, Rusya'yı gücü azalan ülke olarak yorumluyordu.
Doğru olabilirdi. Ancak Amerika'nın Putin'i yalnız bırakmayacağı gün gibi ortadaydı. Zengin hammadde yataklarıyla Çin için bulunmaz fırsattı Rusya. Nüfusu da topraklarına göre çok azdı. Washington bu dengenin bozulmasına izin vermek istemezken birileri de bunu yıkıp geçmek niyetindeydi. Mesele buydu. Terör aradaki yüzdü. Bunu eğer esnetip Sinan Ateş suikastına kadar ilerlerseniz M H P'nin hedef olduğu gerçeğiyle karşılaşırsınız. Hepsi aynı savaşın farklı cepheleriydi yani. Bir yana Amerika, Rusya, diğer yana da İngiltere, Çin'i koyup düşünmek gerekiyordu. Terörle Putin ve Rusya nasıl yola getirilmek isteniyorsa bizde de aynısı oluyordu. Terör politikaların değişmesi için kullanılan bir uyarı sistemi vazifesi görüyordu. Türkiye ve Rusya bundan uzak kalamıyordu. İzin verilmiyordu. Dünyanın çatısında anlaşma olmadığı için de bunlar sürecekti. Dağıstan'daki saldırıdan bir hafta önce bölgede Rus istihbaratı terör zirvesi yapıyor ve korunması gereken yerler tek tek belirleniyordu. İstihbarat kimden gitmişti? Buna rağmen neden engel olunamamıştı? İş büyük. Ergün Diler, Takvim. İsmail Yaşa. İsrail-Hizbullah gerginliği. İsrail'in Gazze şeridindeki katliamları ve askeri kayıplarının ardından sivillere yönelik intikam saldırıları devam ederken, İsrail-Lübnan sınırında da gerginliğin yükseleceğine dair haberler ve açıklamalar gelmeye başladı. İsrail medyasına göre Netanyahu hükümeti yakında İsrail ordusunun Refah'taki askeri faaliyetlerinin sona erdiğini ve İzzettin el-Kassam Tugaylarının yenildiğini ilan edecek. Filistin direnişi karşısında Gazze şeridinde çok ağır kayıplar veren ve sadece masum sivilleri hedef alarak katliam üstüne katliam yapan İsrail ordusunun gerçekte zafer kazandığı yok. Gazze şeridinden de çekilmiyor. Sadece Hizbullah'la gireceği olası bir savaşta dikkatini daha çok kuzeye vermesi gerekeceği için İran destekli örgüte savaş konusundaki uyarılarının ciddi olduğu mesajını vermeye çalışıyor. Uluslararası medya son günlerde İsrail ve Hizbullah arasındaki savaş ihtimalinden söz ederken haberlerde Lübnan hükümetinin adı dahi geçmiyor. Çünkü Lübnan'da savaş ve barış kararı hükümetin değil, tamamen yabancı bir ülkeye bağlı silahlı bir örgütün elinde. Lübnan ordusunun gücü ise gariban Suriyeli mültecilere yetiyor. Hizbullah'ın Filistinli direniş gruplarından çok daha güçlü silahlara ve füzelere sahip olduğu kesin.
İsrail'in buna rağmen Hizbullah'la savaşa girmek istiyor görünmesinin birkaç sebebi var. Sınır bölgesindeki gerginlik ve savaş tehdidi sebebiyle İsrail'in kuzeyinde yaşayanlar bölgedeki evlerine dönmek istemiyorlar. Dolayısıyla Netanyahu hükümeti kuzey sınırını savaşla veya barışla bir şekilde güvenli hale getirmek zorunda. Savaş tehdidi savaşın bölgeye yayılmasını istemeyen ülkelere Hizbullah'a baskı yapın mesajı veriyor. İsrail ordusu Gazze şeridindeki katliamları sebebiyle Batı'da ciddi sempati kaybı yaşadı ve Hizbullah füzelerinin ateşlenmesiyle kendini mağdur göstererek kaybettiği sempatinin bir kısmını yeniden kazanacak. Amerika'dan ve Avrupa'dan çok daha fazla silah ve mühimmat alacaklar. Hizbullah savaş tehditlerine cevap olarak İsrail'e ait askeri üslerin, altyapı ve enerji tesislerinin havadan çekilen görüntülerini yayınladı ve Lübnan'a saldırması halinde İsrail'in pişman olacağını öne sürdü. Ancak örgüt lideri Hasan Nasrallah'ın iki bin altı yazında Hizbullah militanlarının sınırı geçip üç İsrail askerini öldürmesi ve ikisini esir alması üzerine başlayan savaştan sonra yaptığı açıklama da yeniden gündemde. Nasrallah o açıklamasında adeta özür dileyerek İsrail askerlerini esir almanın böyle bir savaşa yol açacağına dair yüzde bir ihtimal olduğunu dahi bilseydik o eyleme kalkışmazdık demişti. Olası bir savaşta Amerika'nın bölgedeki üsleriyle ve savaş gemileriyle İsrail'in yanında duracağında şüphe yok. İsrailli yetkililerin tehdit dolu açıklamaları bu gerçeğin farkında olmalarına dayanıyor. İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz, Hizbullah'ın yayınladığı görüntülerin ardından yaptığı açıklamada İsrail'in Hizbullah ve Lübnan'a karşı kuralları değiştirmek kararına çok yaklaştığını söyleyerek topyekün bir savaşta Hizbullah yok edilecek ve Lübnan ağır darbe alacak dedi. Lübnan sınırındaki gelişmeleri yakından takip eden birçok kişiye göre son günlerdeki açıklamalara rağmen taraflar arasında kapsamlı bir savaş ihtimali hala düşük. İsmail Yaşa, Diriliş Postası.